Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün yayın hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bir de genel kart seçip kart kendini <laughs> yerlere yerlere fırlattı. Niye böyle oldu? Evet. Evet. Ne çıkmış? Himself. <laughs> Manidar, manidar, uyumlu, mantıklı. Şimdi burada şöyle bir durum yaşanıyormuşçasına bir mevzu var. Şimdi yay bir şeye çok odaklanmış çalışıyor gözüküyor tılsım sekizlisiyle. Yani sanki özellikle de hani 3 tane tılsım kartı çıkmış falan. Himself kartı da çıktı. Himself kartı benim için o destede Başak kartı. Yani bunun böyle işle, güçle, kariyerle ya da böyle bir hedefle, bir amaçla alakalı olma ihtimali bence yüksek. Dolayısıyla bir konuda böyle yay horala gürele çalışıyormuş gibi bir şey var. Yani bir noktaya getirmeye çalışıyor bir işi. Ne noktasına? Tılsım kraliçesi noktasına getirmeye çalışıyor. Tılsım kraliçesi nedir? Mesela iş güçle alakalıysa artık o işte öyle bir noktaya gelirsiniz ki tılsım kraliçesiyken. O işle alakalı artık mesela şirket çalışanı olsanız diyelim ki ben bir daha iş bulabilir miyim? İşsiz kalır mıyım? Ben maaşımla geçinebilir miyim gibi dertleriniz olmaz artık. Çünkü o işin öyle bir kademesindesinizdir ki artık. Bu nasıl bir kelime ya? <laughs> Ya Türkçe gerçekten ya bu ana dil olmasa öğrenilmez ha. Kademesindesinizdir ki. Tövbe estağfurullah. Ya öyle bir yerdesinizdir ki artık o işle alakalı. Onun yani zaten maaşı artık bellidir. Anlatabiliyor muyum? Ya da hani o böyle aranan bir şeydir. Artık hani iki şeyi ancak dert ediyorsunuzdur konuyla alakalı. Bir, çok yaşlandığımda çalışamaz hale geldiğimde ne olacak? İki, bir anda dünyada çok acayip şeyler olur da benim sektör komple ortadan kalkarsa. Onun dışında artık sizi para kazanabilir miyim, iş bulabilir miyim, kabul edilir miyim, istenir miyim gibi şeyler, ya böyle sorularınız yoktur artık. Siz o alanda duayensinizdir, uzmansınızdır, tecrübelisinizdir, yaşınız vardır vesaire. Tılsım Kraliçesi bir işle, bir hedefle alakalı böyle bir noktada olmayı anlatıyor. Şimdi altına da ay kartı çıkmış. Dolayısıyla yayın işte bir işle alakalı, bir hedefle alakalı böyle bir kıvama gelebilir miyim, gelemez miyim gibi bir kaygısı var. Yani bu noktada kendine de pek güvenmiyormuş gibi gözüküyor. Hayata da pek güvenmiyormuş ya da ihtimallere, fırsatlara da pek güvenmiyormuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla da böyle bir şey var burada, nasıl desem, hani böyle bir kaygıyla öyle bir noktaya varmaya çalışıyor. Kaygıyla böyle bir noktaya varmaya çalıştığı için de inanılmaz böyle fokus, dikkat bir biçimde sağına, soluna, orasına, burasına bakmadan sürekli o işle alakalı, o şeyle alakalı çalışıyor, yapıyor, ediyor falan.
Gibi bir durum var öncelikle. Fakat aslında yay kafasını kaldırıp etrafına baksa iyi olur. Çünkü etrafında onun yolunu kolaylaştırabilecek, ona bir takım bilgelikler getirebilecek, onu zafere götürebilecek İmparatoriçe, değnek altılısı, kılıçası ve başrahibe kartıyla bu minval bir takım fırsatlar varmış gibi gözüküyor. Aslan adam kartıyla da bunlar hem nasıl desem, bunlar hep bir takım iç fırsatlar hem de bir takım dış fırsatlar. Burada gördüğünüz gibi de tılsım ikisinde karakter elindeki tılsımları çevirmekle kafayı bozduğundan arkadan geçen gemileri kaçırıyor gözden. Gemi tarotta özellikle, yani bu eski sembolde, modernite öncesi dünyada hep fırsatların sembolüdür. Çünkü eskiden uçak muçak yok tabii arkadaşlar. Zor zamanlar. Bütün yani bolluk, bereket, para, ticaret, ondan sonra yabancılar, bilgi, yani ufuk, o geniş yerler, her şey gemiyle geliyor. Dolayısıyla işte yayın bunu görmesi lazım. Şimdi ne dedim? Hem iç fırsatlar hem dış fırsatlar. İç fırsatlar şöyle. İç fırsatlar aslan adam ve başrahibe kartıyla aslında yayın şu an işini kolaylaştıracak şeylerden biri işiyle alakalı bir içgörü elde etmekte olduğunu ya da elde etmiş olduğunu hatta artık çoktan fark etmesi ve bunu kullanmaya başlaması gerekiyormuş gibi gözüküyor. Mesleğine dair ya da işine dair, hedefine dair içgörü derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Şimdi her işin bir ustalığı vardır, tamam mı? Yani normal teknik kitabi bilginin dışında bir ustalığı vardır. Mesela belli bölgelerde uzun süre doktorluk yapan doktorlar artık içgüdüsel bir biçimde, içgörü şeklinde hastanın şikayetlerini daha dinlerken onların seslerinden, tonlarından, mimiklerinden, bölgenin yapısından hastalığı tahmin edebilirler. Ama bu öyle bir şeydir ki hani gribi tahmin etmek gibi değil. Bu biraz sürekli gördükleri halkı, bu halkın maruz kaldığı şeyleri, işte yedikleri yiyeceği, içtikleri suyu anlatabiliyor muyum? Böyle bir sürü şeyi biliyor ve tanıyor olmakla alakalı bir şeydir. Yani bir doktor mesela Türkiye'de uzun yıllar doktorluk yapmış bir insan. 3 aşağı 5 yukarı Türkiye'deki insanların ne gibi hastalıklar yaşadığını, neden hastalandığını bilmem ne bilir artık yani. Onun için böyle teste zarta zurta çoğu zaman ihtiyacı yoktur. Gene yapar ama emin olmak için. Artık böyle nasıl desem hastalığın kokusunu alıyordur. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Mesela uzun zaman araba kullandıysanız ya da araba tamircisiyseniz artık arabanın kimsenin fark etmediği çıkardığı sesleri duymaya başlarsınız. Yani onu kimse duymuyordur o sesi. Ama arabayı tanıdığınız için, arabaları tanıdığınız için o ekstra bir titreşimi, o ekstra bir sesi siz duyuyorsunuzdur. Anlatabiliyor muyum? Yani Anladınız. Yani meslekler öyle, ne mesleği olursa olsun her mesleğin bir sezgisel tarafı vardır. Yani mesleğin illa okültist meslek <laughs> olmasına gerek yok. Her meslekte bir sezgi tarafı vardır. Yani hangi alanda çalışırsanız çalışın. Mesela satıcılık yapıyorsanız artık bir yerden sonra müşterilerin tavrından, sesinden, tonundan alışveriş yapacak mı, yapmayacak mı, alacak mı, almayacak mı mesela bunu anlamaya başlarsınız. Daha kapıdan girişlerinden mesela alıcılar mı değil mi bunu bilirsiniz artık. Bu da bir sezgidir. Yani bir içgörü oluşturmadır. Şimdi yay yapmaya çalıştığı şeyle alakalı artık bir içgörü oluşturmuş gibi gözüküyor. Ama görünen o ki bu içgörüyü henüz kullanmıyor. Yani içgörü oluşturduğunu da çok farkında değilmiş gibi gözüküyor. Dahası içgörüyü henüz kullanmıyor. Dolayısıyla ilk önce bir durup bu sürekli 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 bir şey yapmaktansa o içgörüsünü farkına varması, o içgörüyü kullanır hale gelmesi gerekiyor. Çünkü bu onun işini çok kolaylaştıracak. Yani aynı satış uzmanı olmak gibi düşünün. Şimdi her giren müşteriye dünya kadar dil dökmek zorunda kalmak ve totalinde belki sadece yarısına satış yapmak var. Bir de alıcı olmadığını artık böyle içgörüyle çok net anladığınız kitlenin yarısına sadece nezaketle hizmet edip esas alıcı olana dil dökmek ve daha az yorulmak diye bir şey var mesela. Dolayısıyla bu biriken bilgiden, artık tecrübeden kaynaklı içgörünün kullanılması yayın işini çok kolaylaştıracak. Bu bir. İki. İmparatoriçe ve Değnek Altılısı kartıyla şu an yayın etrafında görünen o ki bir takım onun işini yukarı taşıyabilecek ve işbirliği yapmanın belki de ya da onların hoşuna gidecek bir şeyler yapmanın işlevsel olacağı insanlar varmış ya da kurumlar varmış gibi gözüküyor. Yani diyelim ki bir şey satıyorsun yay ve diyelim ki şu an influencerlar bilmem neler o şeyi öyle bir şey, yani yeni bir ürün üretirse diyelim ki ya da şöyle bir ürünü getirirse onu kullanabilecek, tüketebilecek ve bunu yaparak o ürünün reklamını yapabilecek konumdalar diyelim ki. Yani bunun için yayın illa gidip mesela diyelim ki bu influencerlarla, zartlarla, zurtlarla konuşmasına bile gerek yok. Çünkü bu tam da diyelim ki onların tüketebileceği şekilde ya da onların da pazarlamasını bilerek veya bilmeyerek yapacağı bir ürün. Ya da belki gerçekten ortaklık kurabileceği, işbirliği içine girebileceği kişiler var. Tanıtımı için, başarısı için ya da çünkü mesela işlerle alakalı şey vardır. Belli insanlara hitap etmeye başladığınız andan itibaren ya da birkaç kere ya da birkaç defa belli isimlerce önerildiğiniz zaman biraz böyle bir yürü ya kulum olur o. Önünüz açılır. Dolayısıyla böyle potansiyeller de varmış gibi duruyor yayın etrafında. Bunları farkına varsa iyi olur ki zaten asılan adam ve kılıç asıyla farkına varacakmış gibi gözüküyor artık. Çünkü bu onun işini kolaylaştıracak. Yani hem daha az yoruluyor olacak hem daha hızlı yol alıyor olacak. Yani tanıtım ve Bereketini arttırabilecek insanlarla daha hızlı yol alıyor olacak. Ve içgörüsünün sezgilerini kullanarak daha az yoruluyor olacak. Ve daha fazla belki ürün üretiyor olacak. Bu onun için şu an önemli. Şimdi iki şeye bakmak istiyorum. Bir, bu içgörü sezgi dedik ya. Hani her işte de farklıdır vesaire dedik ya. Böyle bir ekstra bir kulak, ekstra bir temas, böyle bir duyu gelişmesi gibi o. Yayın işinde şu an yaptığı işte onun için gelişen o kullanabileceği içgörü nedir? Anlamış gibi yapayım önce bir saniye. <laughs> Yani şuraya kadar anlamıştım. Şu çıkınca nasıl yani oldum? O yüzden bir nasıl yani dediğim karta. Şöyle, yay hakikaten bir şey satıyor olabilir bu arada. Çünkü nasıl desem, ya da mesela haberci, gazeteci falan olabilir. Çünkü nasıl desem insan dinlemeyi öğrenmiş gibi gözüküyor. İnsan dinlemeyi öğrenmek derken şeyi kastediyorum. Nasıl desem, piyasayı dinlemek, halkı dinlemek, sokağın sesini dinlemek gibi. Hani sanki bu karakter biraz şey gibi hissediyorum. Burada böyle insanlar konuşuyor. Bu karakter böyle yanlarından geçerken ya da insanlar onun yanından geçerken onların fısıldadıkları, konuştukları, kendi aralarında konuştukları şeyleri dinliyor gibi. Böyle kulak kabartma gibi değil ama. Daha çok böyle mesela ne bileyim gazeteciyseniz ya da bir ürün satıyorsanız, bir şey satıyorsanız, ticaretle uğraşıyorsanız hakikaten sokaktaki insanı dinlemeyi öğrenirsiniz. Otomatik olarak. Yani şeyi dinleyip görürsünüz. Yani mesela bu insanların neye ihtiyacı var? Diyelim ki şeyi duyarsınız. İnsanlardan biri diyor ki ya bu dışarıdaki diyor bu sıcak ne ya, bu nemden öleceğim diyor. Öbürü nemden şikayet ediyor. Biri diyor ki keşke öyle kıyafetler olsa ki böyle nemimizi tamamen emse falan. Bunları duyarken orada dersiniz ki böyle bir ürün yapılabilir mi? Ve sokaktaki insanın da ihtiyacı bu. Dolayısıyla buna uygun bir şey yapayım. Ya da yani ürün satıyorsanız mesela, ya da böyle bir ürün var mı araştırayım, bunun ithalatını yapayım, ticaretini yapayım. Ya da mesela dersiniz ki ithalat değil ihracat da değil mi? Bunları ikisini de hep birbirine karıştırıyorum var ya. Neyse. Ya da diyelim ki gazetecisiniz mesela, habercisiniz ya da bir içerik üretiyorsunuz bilmem ne. Sokaktaki insanların birden bir konu üzerine fazlasıyla konuşmaya başladıklarını görüyorsunuz. Gündem olduğundan değil, sokaktaki insan bunun üzerine konuşuyor. Ve siz bunu mesela gündeme getiriyorsunuz. Yani kader çarkıyla diğerlerinin gündemi, diğerlerinin ihtiyacı olan şeyi onlara vermek. Nasıl? Çünkü onları dinliyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani dinlediğiniz için bilgi ediniyorsunuz sürekli olarak. Yani sürekli bir pazar araştırması varmış gibi böylece. Dolayısıyla yay bunu geliştirdiği için bunu şimdi çok daha böyle nokta atışı kitlelere ulaşmak ve fırsatlara ulaşmak için kullanabilirmiş gibi duruyor. Son olarak bir de bu imparatoriçe olaraktan çıkan kişi, yani böyle bir fırsat olabilecek kişi, kişiler nasıl insanlar ya da ne? Değnek ası, güç kartı.
Bunlar arzu, nasıl desem? Bunlar arzuyu diyeceğim, hani ilk önce oradan anlatacağım. Arzuyu ehlileştirebilmiş olan insanlar güç kartıyla. Yani bunlar belki de yayla birlikte aynı işi yapan ve yaya idol olabilecek insanlar. Bunlar da bu işi yapmak istemişler. Diyelim ki bu arzuyu, bu başarı arzusunu duymuşlar ve onu ehlileştirerek o enerjiyi kanalize etmişler belli bir noktaya. Ve kanalize edebildikleri için de güç ve imparatoriçe kartıyla paraya ya da makam, statüye ulaşmışlar. Statü zaten makam demek değil mi ya? Hiç fikrim yok. Hani onlar sanki aynı zamanda hem hocalık edebilirlermiş gibi. Belki böyle eğitimler vardır da yay o eğitimleri alsa iyi olurmuştur. Hani bu biçimde hem belki network oluşturacaktır. Belki bilgi alacaktır. Belki bu işin nasıl yapılabileceğini öğrenecektir. Ya da şeyler vardır ya, mesela girişimcilerin girişim serüvenlerini anlatan görüşmeler, buluşmalar vesaire. Dolayısıyla burada biraz böyle bir şey var. Yani sanki onun yaptığı şey, onunla birlikte aynı arzuyu duyan ve o arzuyu dönüşüme, sirkülasyona sokup başarı elde etmiş olan insanlar. Hani onlarla bir araya gelmek sanki böyle yardımcı olurmuş, başarıya götürürmüş yayı gibi duruyor. Evet, bu hikayede bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.